Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size sazan avında kullandığım, ağırlıklı olarak kullandığım takımı göstereceğim. İlk önce kullanacağımız aparatlar bir tane hızlı söktak fırdöndü, kurşun aparatı, bir de kendi yaptığım videoda paylaştığım rig sistemi. Şu sistemi. Şimdi başlayalım. Biraz buradan. İlk önce şu kurşun aparatını oltamın ipine takıyorum. Şu şekilde. Ondan sonra hızlı söktak fırdöndümüz. Şu şekil. İnternette falan satılıyor bunlar zaten. Ama düğüm atıyoruz buna. Herkes istediği gibi düğüm atabiliyor. Ama benim sistem şu şekil 5-6 tur atıyorum. Ya böyle dolaşması da engelleniyor. Şöyle. Sistem şu şekilde görünüyor mu? Evet. Bunu tabi böyle oturtabiliyoruz da. Birazdan onu göstereceğim size. Kendim yaptığım sistem, rig sistemi şöyle. Bunu da şöyle yapıyoruz. Hızlı söktan şöyle yapayım. Bu da yeni galiba, hiç açılmamış.
Şunu şöyle geçiriyoruz. Şu dolaşmasını önleyen aparatla da şunu şuraya takıyoruz. Şimdi genelde ben yemleme teknesiyle de attığım için atarken pek fazla dolaşma olmuyor. Şu şekilde göstereyim. Bunu da şöyle o düğüm olan yere kapatıyoruz. Sistem böyle oluyor. Ekrandan görünüyor mu şu an? Ha, evet. Şu şekilde yapıyoruz. Şurada iki çeşit kurşun kullanıyorum. Bir tanesi yaylıya benzer kurşun. Kamuflaj kurşun. Buna hamur basabiliyor. Mesela şu sistemde. Takıyorum. Heh. Sistem şu şekil. İstesem yani yaylı hamurda taktım oluyor. Mesela bu kurşun kamuflaj kurşun. Buna hamuru basıp yemleme teknesiyle de atıyorum ben bunu böyle. Şu sistem düştüğü yerde zaten şu şekil. Bunu birazcık uzun tutuyorum balığın yutmasını engellememek için. İşte bu çiftli daha çok kafama yatıyor. Teklide de çok balık aldım da. Veyahut da şu şekilde yapabiliyoruz. Mesela yemleme teknesinin ağzına darı döküp de atabiliyorum. Ayrıyetten PVA ile yani suda eriyen poşetle de bunu aynı şekilde yapabiliyorum. Mesela suda eriyen poşeti bunun içine geçip içine darı koyabiliyorum. Yani darı veyahut da ona benzer yemler koyuyorum. Onunla beraber de atabiliyorum. Ayrıyetten teknenin içine yem koyup PVA ile yani suda eriyen poşetle de beraber gönderiyorum. Bir alan yemlemesi için bir de düştüğü yerde yani takımın olduğu yerde de en azından yem olsun ki balık oraya rahat gelebilsin diye. O sistemi de yapıyorum. Ama sistemim bu. Şu şekil takımım. Şöyle görünüyor mu? Şöyle tercih ediyorum. Ben ağırlıklı eskiden böyle kullanmıyordum ama isterseniz kurşunu oldu da kurşun takıldı yani veyahut da takılmamasını önlemek için şu lastiği biraz yakın tutuyoruz. Mesela çıkmasına yaklaştırdığın zaman şöyle hani biraz dışında tuttuğun zaman zora bindim kurşun atar. Düştüğü yerde olur da kurşun <clears throat> o an ota takıldı. <clears throat> Takımı bırakmamak için kurşunu da bırakma sistemi de burada geçerli yani. Şuradaki bunu ne kadar bastırsanız kurşunun çıkmasını engeller, ne kadar azaltsanız bunu şu şekil daha çok yani sıkıştığı yerde kurşunu attırıyor. Ama ben yapmıyorum onu ya. Kurşun da pahalı artık. Yani bir kurşun alıyoruz. Aslında daha doğrusu takım bırakmak istemiyoruz. O yüzden tekli sistemi daha çok kullanıyorum. Sistem bu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Saygılar diliyorum.